Merhaba hanımlar. Bugün sizinle Alman pastası yapacağız. Ne zaman resmini paylaşsam çokça tarif sorulan, çokça istek alan bir pasta. Hem çok kolay hem de çok leziz. Öncelikle makinamıza 2 tane yumurtamızı koyuyoruz. Üzerine 1,5 çay bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz ve makinamızın çırpma aparatını takıp önce yavaş devirde, sonra biraz hızlandıracağım. Yumurta ve şekerimiz kıvam alana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtamız kıvam aldı. Yani şeker yumurtanın içinde tamamen eridi. Şimdi makinamı durduruyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Peşinden bir çay bardağı da sütümü ekliyorum. Ve biraz daha karıştırıyorum. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi 3 çay bardağı un ve bir tane kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Düşük devirde güzelce unun karışmasını sağlıyorum.
Evet, Alman pastamızın kekinin hamuru hazır. Kelepçeli kalıbımızın tabanına pişirme kağıdımızı serdik ve ona göre etrafından kestim. Şimdi pişmiş olan hamurumuzu, çırpılmış olan hamurumuzu, kalıbımıza döküyoruz. Önceden 160 derecede ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 20-25 dakika boyunca pişireceğiz. Evet, kekimiz fırında pişerken muhallebisini hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 500 milim sütü tencereme aldım. Üstüne bir çay bardağı şekerimi ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ve bir vanilya ekliyorum. Bir tane yumurta sarımı ekliyorum. Önce bunları karıştırdıktan sonra ocağımı yakacağım. Evet. Kremam pürüzsüz bir hal alana kadar, kıvam alana kadar pişirmeye devam edeceğim. Kremamızı kaynayana kadar sürekli aynı yöne doğru karıştırırsak daha pürüzsüz, daha kıvamlı, daha güzel bir krema elde ederiz. Evet, kremam yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağımı ekleyeceğim.
Evet, şu an kaynamaya başladı. Evet. Şu an kremam pişti. Altını kapattım. Hemen içine bir yemek kaşığı yağımı atıyorum ve o da eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, yağım eridi. Kremam hazır. Soğuması için kenara alacağım. Fakat ara ara karıştıracağım ki üzeri perdelenmesin, kabuklanmasın diye. Ara ara karıştırarak soğuyana kadar bekleyeceğim. Evet, pişen kekimizi fırından çıkardık ve soğumaya bırakıyoruz. Alman pastamızın kekini ortadan ikiye kestik. Muzumuzu da uzunlamasını ortadan ikiye kestik. Şimdi tamamlama zamanı. Soğuyan muhallebimizi, kremamızı kekimizin üzerine döküyoruz. Evet, bunu güzelce yayıyorum. Evet. Şimdi muzlarımı bu şekilde yerleştiriyorum.
Şimdi kekimin öbür üst kısmını üzerine kapatacağım. Evet. Kekimin üstünü de kapattım pastamın. Şimdi en üst kısmına pudra şekeri eleyeceğim. Alman pastamın üzerine birkaç tane dondurulmuş frambuazla süslüyorum. İsterseniz muz da koyabilirsiniz. Fakat biliyorsunuz muz açıkta bulunduğu zaman kararıyor ve çirkin bir görüntü oluşturuyor. Frambuazın da bunun üzerinde çok hoş durduğunu düşünüyorum. Tabii çilek de koyabilirsiniz. Çilekle de çok şık durur. 1-2 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra pastamızı yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.